Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir Buca Belediye Başkan aday adaylarından Remzi Akdemir modifiye araç sahipleriyle bir araya geldi. Akdemir araç sahiplerinin sıkıntılarını dinledi ve onlara hobi alanı sözü verdi. Ancak trafik kuralları konusunda uyarmayı da ihmal etmedi.
E, trafik kurallarına uyunuz, uymayana uyarınız.
Altıok'tan Buca'ya talip olan Mimar Remzi Akdemir modifiye araç sahipleriyle bir araya geldi.
Bana da geldiler, dernek kurmaya çalıştıklarını ve ithal ürünlerle araçlarını e, ellerinde e, ücretleri geçtikçe e, yeni bir şeyler aldıklarını ama trafikte bunlara ceza yazıldığını, o yüzden zaten trafiği kullanmak istemediklerini söylediler.
Modifiye araç sahiplerinin sorunlarını dinleyen aday adayı Akdemir hobi alanı sözü verdi.
Bu şekilde modifiye araçlarla ilgili e, otoban kenarında e, Gaziemir Belediyesi ile ortak sınırımızda olan e, hem altıncı sanayi bu bölgede, otokent bu bölgede olduğu için bu bölgede bir alan yaratabiliriz, trafiğe kapalı bir alan.
Aday adayı Akdemir araç sahiplerini uyarmayı da ihmal etmedi.
Trafik kurallarına uymamız gerekir. Hız yapan araçlar olursa onlara da ceza yazılmasını ben sağlamak için peşinizde dolaşırım.